Selamlar, ben Melis Hazal Karagöz. Fexobit YouTube kanalında buluştuk yine. Haftayı ortaladık artık. Kripto paralara dair gelişmelerle başlayalım öncelikle. Biliyorsunuz ki halving yaklaşıyor. yirmi altı Nisan iki bin yirmi dörtte halving gerçekleşecek ve bu yarılanmada diğer yarılanmalarda olduğu gibi bir rally umudu taşıyor tabii ki yatırımcı için. Yavaş yavaş artık belli başlı önemli kurumlardan da bununla ilgili analizler ve raporlar ve tahminler gelmeye başladı. Onlardan biri yatırım şirketi Berenberg. Özellikle makro strateji hisseleriyle ilgili bir detay paylaşmış. Niçin? Çünkü biliyorsunuz ki MicroStrategy kurumu ve C E O'su elinde ciddi şekilde Bitcoin yatırımı bulunduruyor. Her fırsatta alım gerçekleştiriliyor. Ne kadar büyük bir maksimalist olduğunu biliyoruz. O yüzden de çok pozitif anlamda hisselerin etkileneceğini söylemiş yatırım şirketi. Sadece tabii ki MicroStrategy için değil, bireysel yatırımcı için de diğer kurumsal yatırımcı için de önemli bir süreç aslında. Çünkü bir önceki, bundan önceki aslında halvinglere baktığımız zaman bu performansın yaşandığını söyleyebiliriz. Hatta bu konuda şirket bir analiz daha yapmış. İlk üç Bitcoin halvingini baz alarak rally'nin dört ay sonra başlayacağını da söylüyor. Onu da aktarmış olalım. Önemlidir. Zaten yirmi altı Nisan'a kadar bunu bolca oturup konuşacağız. Ancak yavaş yavaş dediğim gibi detaylar gelmeye başladı. Bir diğer haberimiz ise aslında Ripple'la ilgili. Aslında Ripple'la ilgili değil ancak Ripple'ın biliyorsunuz S E C'le bir dava süreci var ki sonlanmıyor. Sonlanması için yatırımcılar aslında diğer haber akışlarına ciddi şekilde takip ediyorlar ve o haber akışlarından biri çok önemli bir karar çıkması bekleniyordu aslında başka bir davadan. Bu karar aslında emsal oluşturabilir, formal anlamda çok benzeyen özellikler taşıdığı için emsal oluşturabilir noktasında takip ediyorduk. Neden bahsediyorum? S E C'in L B R'ye açtığı davadan. Özet kararda aslında kabul edilmiş durumda. Yani davada özet kararı kabul edildi daha doğru bir ifadeyle. Yani bu ne demek aslında? L B R'nin yasaları, S E C'in yasalarını ihlal ettiği kararına varılmış oldu. Bu tabii ki Ripple davasından çıkacak sonuç için, Ripple yatırımcısı için çok da iyi bir karar değil elbette. Onu da söyleyelim. Bunun yanında tabii ki Ripple tarafından ne geldiğine de bakmak lazım. Ripple savunucusu John Deaton'dan bir açıklama gelmiş. E, davanın temyiz duruşmasında L B C token'ı ile ilgili satışların yalnızca ilk satışlarının menkul kıymet olarak kabul edildiğini hatırlatmış. Bunu da söyleyelim. İkincil piyasa satışlarının da menkul kıymet kapsamında olmadığını kabul ettiğini vurgulamış. Bu önemli bir veri midir elimizde? Hayır değildir. Ancak bu dava gerçekten tam olarak bir emsal teşkil eder mi? Bir haberci olarak ben tamamen aynı kararların verileceği noktasında değilim. Çünkü Ripple artık çok uzayan bir süreç. Birkaç ay içerisinde sonuçlanacağı bekleniyor. Bu kadar uzamasının sebeplerinden biri de tamamen her anlamda aynı özellikleri taşımadığı bence. Bugün önemli bir gün. A B D tarafında enflasyon verileri açıklanacak. Saat on beş otuzda takip etmek lazım. Yatırımcı için Pozisyon açma noktasında da sıkıntılı, riskli, bazen de getiri getirecek bir durumda olabilir. Bunu ne belirleyecek aslında? Beklentiler dahilinde olup olmayacağı ve nasıl bir aslında açıklama geleceği önemli. Ancak şu biliniyor ki bu kararla birlikte piyasadaki baskı, biraz sıkı para politikasının baskısı azalabilir. Güçlü ekonomik duruşa dair beklentilerin daha pozitif yönünde bir açıklama gelirse bu yatırımcı için iyi olacaktır. Ancak riskli olduğunu da tabii unutmayın. Saat yirmi birde de beş kitap raporu açıklanacak. Bu da önemlidir. Yatırımcının takip etmesi gereken bir veri. Çok majör müdür? Hayır. Ancak diğer aylardaki stratejileri görmemiz açısından oradaki nokta atışı cümleler dikkate değer, onu da söyleyelim. Şimdi biliyorsunuz ki TÜFE kararı dedik, enflasyon kararı açıklanacak dedik. Bir önceki ayı da hatırlatmak lazım bu noktada. Mayıs ayında yüzde sıfır virgül bir ile yüzde sıfır virgül ikilik beklentinin altında bir artış göstermişti. A B D enflasyon verileri yıllık TÜFE'de yüzde dört olarak gerçekleşmişti. Çekirdek enflasyon çok önemli. yüzde sıfır virgül dört ile beklentilere paralel gelmişti. Paralel gelmesi de piyasayı istediğini verdiği için her zaman daha pozitif karşılanır. Bu da unutulmaması gereken bir veri bu arada. Paralel gerçekleşen veriler her zaman için daha sıkıntısız bir durumdur. Onu da söyleyeyim. Türkiye'de neler yaşanıyor? Biliyorsunuz ki K D V zamlarına uyanmıştı birkaç gün öncesinde, yaklaşık bir hafta öncesinde. Artık K D V oranlarında ciddi bir artış var. Tam memur ve emekli maaşlarının yükselişini konuşurken, alım gücünü konuşurken aslında bir cevap niteliğinde zamlar gelmeye başladı. Gülerek söylemeye çalışıyorum ama gerçekten sıkıntılı bir süreç var ve fazlasıyla gelmeye de devam edecek. O yüzden işte yatırımlar bu noktada gerçekten önemli. Köprü ve otoyol geçiş ücretlerine de zam geldi. Sebebi az önce söylediğim gibi K D V oranlarındaki artışın bu ücretlere yansıtılması. Hemen aktarayım. on beş Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet Köprüleri tek yön otomobil için sekiz T L yirmi beş kuruştan sekiz T L elli kuruşa çıkmış. Hafif ticari araçlar için on T L yetmiş beş kuruştan on bir T L'ye çıkmış. Motosikletler için de üç T L yirmi beş kuruştan üç T L elli kuruşa çıkmış. Halihazırda bir yolculuk yapılacaksa o taraflara nedenini sorgulamayın efendim. Durum böyle. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Fexobit YouTube kanalıma lütfen abone olun, bildirimlerinizi açın ki sizlerle bu kanalda da rahatça buluşalım. Beni de takip etmeyi unutmayın. Haber akışları için kendinize çok iyi bakın. Cuma görüşürüz. Hoşçakalın.